Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Size Rona ile beraber, Rona ile beraber biz ev tanıtmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, evimiz denize bir kilometre, fiyat fiyat nedir kardeşim diyeceksiniz. Çünkü ben de alışığım, böyle garip geliyor bana. Ancak bu evin fiyatını beyan etme dedi sevgili beyefendi abimiz. Çünkü onun da hesap kitabı var, bilemem bize. Şimdi biz de tanıtmak zorundayız arkadaşlar. Program yapmak zorundayız. Yani kendimize göre program. O yüzden Kuşadası'nda da geçen bir ev vardı. yirmi iki buçuk dönümlük. İçinde malikane bir ev vardı. Onu da tanıtmıştı. Beyefendi dedi ki ya dedi bu fiyatı söyleme, gel bir daha çek onu sil yeniden bir şeyler dedi. Neyse burada umarım mutabık kaldık. Sevgili arkadaşlar, denize bir kilometre yakınlıkta köşe parsel altı yüz metrekare bir arsa içine yapılmış. yüz yirmi metrekare zemin kat, yüz yirmi metrekarede üst katta toplam iki yüz kırk metre kapalı alanı var değerli arkadaşlar. Bu bitkiler özellikle özene bezene seçilmiş, getirilmiş. Ben de yazmışım. Arada bir gözüm burada, bir gözüm de Ronay'ın kamerasında. Yüz doksan metrekare çim alanı var. Otomatik sulama sistemi mevcut. sekiz istasyonla idare ediliyor. Anıt zeytin ağacı var. İçinde bir tane de bonsai ağacı var. Muhtemelen bonsai bu. Bonsaicilere de selam. Bu bonsai hiç aklımda çıkmaz. Bunun ismini asla unutmam. Ve e, selvi özel ağaçlarla birlikte, yani selvi boylum al yazmalım böyle ben de bazen özdeşleştiriyor. O ağaçlarla beraber on yedi ağaç elli adet bitki çeşidi mevcuttur. Ev full akıllı sistemdir. Kumandayla idare ediliyor. Bütün odalarda T V, işte internet, uydu kullanımına müsaittir. Sevgili arkadaşlar, binada iki adet yelkenli kumaştan tablo mevcut. Yani bunlar işte böyle tarih kokan tablolardır bunlar. Merdiven başlığında olan tablo Ağrı Dağı'nın, Ağrı'ya da selam, Ağrı Dağı'nın, Ağrı Dağı'nın uzaydan çekilmiş zirve tablosunu yapmışlar. Birazdan göstereceğiz. Galeri boşluğunda İtalyan, İtalyano bir tane ressamın tablosu var. Hürrealist, hürrealist. Bunun biliyorsunuz bu Avrupa'nın yazılışı ayrı, okunuşu ayrı. Biraz İngilizcem var. Hürrealist yazıyor. Siz işte bilenler, İtalyanlara böyle sempati duyanlar ya da işte İtalyano böyle kumaş elbise giyenler onlar bilir. Ee, yani bu hürrealist beyefendi ressamcının tablosu var galeri boşluğunda. Merdiven basamakları yürüyen ışık sistemi ile döşeli haldedir. Alman malı asansörlü şömine var. Yani Almanya'dan getirmiş. Kalorifer tesisatı döşeli, fankoil soğutma ve ısıtma da mevcuttur arkadaşlar. Salon basamak inişli. Salonda göstereceğiz. Her banyo ankastra döşeli ve banyolar yüz ona çarpı iki yüz kırk tek parça fayans. Yani onlar da işte taşıması falan çok zor, göstereceğiz. Tek bir parçadan yapmışlar.
Işık bantlı özel sistem yatak başları da mevcuttur. Işık bantlı özel sistem yatak başları da okuma ledli mevcuttur sevgili arkadaşlar. yüz doksan metrekare çimli evin tarlası var. Bu neydi? Bu bonsai ağacı. Bonsai böyle bazen görüyorum. Onlara da selam. O da nasıl bir hastalıksa bunun ismi hiç aklımda çıkmıyor. Sevgili Ronay, Ronay Can bugün yok. Ronay da çekimi unutmuş. İşte selvi boylu al yazmalım ağaçlarımız da burada. Şimdi Ronay dilersen biz böyle evin girişine doğru gidelim. Arkadaşlar ev köşe başı olduğu için burada e, binayı biraz çekme mesafesinden dolayı geriye götürmüşler. İşte ateş çukuru, efendime söyleyeyim jacuzzi havuz. Onun önünde de güneş kırıcılar yapmışlar. Köşe olduğu için diğer tarafta da güneş kırıcılar var. O taraf mutfak, bu taraf salon. İşte jacuzziye mi girmek istersiniz? Ateş çukuruna mı girmek istersiniz? İşte başka nereye girmek istersiniz? Ya da jacuzzi'de jacuzzi, ateş çukuru, bir tane daha vardı. Bir de havuz. Buradan da işte yaz aylarında e, karpuz mu yemek istersiniz? Bu da mutfak tarafı. Tekrar ev güneybatı cephelidir. Ve geldik, geldik, geldik. Sevgili Ronay gel. Evde öyle kumandalı şimdi abi İstanbul'da, İstanbul'a da selam. Oradan, oradan can şey Ronay, Ronay, Ronay Bavemin. Aha, burayı da bir göster. Buraya da şişman, kızaklı, otomatik, elektronik mekanizması da var orada. Burada bir iki tane araç girer. Muhtemelen iki tane araç rahat girer. Bu büyük taşları da getirmişler. Böyle bu granitlerden falan daha iyi diye düşünüyorum. Evin dış cephesini çok süslemiş süslemişler. Bugün hava biraz kapalı. Buradan da evin girişi var arkadaşlar. Binanın işte çelik kapının üstünde bir saçak yapılmış. Binanın dış cephesinde dijital seramikler ve çatı gizli çatı. Bütün klima üniteleri yukarıda toplanıyor. Su bazlı sıvalar yapmışlar. Dekoratif sıva diyorlar ona. İşte bu yeni nesil e, isimleri garip garip. Bu zeytin ağacı. Bunların isimleri nedir siz daha iyi bilirsiniz. O dikenli gülü seven dikenle katlanır demişler. Ve evin dört tarafını size tesvirleyelim, betimleyelim. Arkadaşlar fan coil ısı sistemi var. Hem soğutuyor hem ısıtıyor. Ondan sonra bu Alman malı şömine, Ağrı Dağı'nın zirvesi, o pahalı tablo. Bu İtalyano ressam, resim yapan abinin de tabloları var. Galeri boşluğunu göstereceğiz şimdi size. Dört odalıdır. Evin dört tarafını size böyle bildiğimiz kadarıyla özetlemeye çalışıyoruz. Kuşadası, Bodrum buralarda arşın arşın size bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. Oyunda oynaştayız. Ve burası da işte otomatik sulama sistemi sekiz bilmem nereden idare ediliyorsa işte bu da böyle. Peki sevgili Ronay, Biz de şimdi Yeşiltepe'de bir yer yapıyoruz. iki, üç tane yer yapıyoruz. Bazısı betonu buralara kadar getiriyor. Bahçe ölüyor. Bu beyefendi iyi yapmış. Dolayısıyla orada şezlonglarda güneşlenir, bronzlaşır insanlar. Burası da işte en azından oksijen olsun, yeşillik olsun. Bu havuzumuz değil mi Ronay? Bu havuz taşımalı sistem. E, kobrası da orada. Gel, gel, gel. Şimdi bu ateşin bol, kimsenin ateşi bol olmasın. Otomatik sulama sistemi. Ateşin bol olsun. İşte bu da bu da e, nedir bu ateş çukuru. Arkadaşlar böyle ateş çukuru da ben böyle dizilerde mizilerde gördüm. Bodrum'da daha önce yapıyordular. İşte buraya minderler atılıyor. Buraya da ha ho hi hi ta kiriki kikiriki oluyor. Ve döndük. Burası da şoklama. Bu da jacuzzi. Bu da jacuzzi. Yani hiçbiri de bunların <laughs> modernleri hiçbiri bizim yıkandığımız dereler gibi olmasa da oluşu olmayışından iyidir. Bu da e, nedir? Bu jacuzzi ve güneş kırıcılar arz ettik size arkadaşlar. Kapı oradaydı. O kapı da kapı açık mı? Ronay dış kapı. Ronay dış kapı açık değil. Anahtarı abi de abi kumandayla yapıyor da demek ki onun işte burada balkon var, güneş kırıcılar var. Evin şekli şemali bu. Şimdi ne yapalım? Şimdi biz salondan geldik. Salondan geldik. Değerli arkadaşlar bu bu taşlar yüz yirmiye yüz kırk mı? Bunlar tane tane kocaman kocaman. Ronay böyle bir öp bakayım şey, bir galeri boşluğunu tam oku. Yani varsay ki sen üniversite sınavında her şey resme dökülmüş. Heh. Bu cam, orada bir ebeveyn banyolu oda var arkadaşlar. Bu cam ses geçirmiyor. Yani şimdi biz buradayız, orada bir muhabbet olur. Kimse burayı duymaz. Tekrar ona geç yerine ses geçirmeyen bir camdır. Onu da öyle öngörmüşler. Şimdi salondan dedik burada ledler var. Gerçi güneş bu tarafa yansıma yaptı. Burada da ledler var. Ledlerimizi de gösterdik. Şimdi buranın elektrik aksamı olağanüstü güzel. Burada dilediğin zaman işte değişik değişik modlarla yapılıyor. Yani böyle az bir ışık, çok ışık, işte tek T V'nin ışığı, tek salonun ışığı, tek galeri boşluğunun ışığı. Yani bunları beyefendi buradayken bize çok iyi tarif etti. Keşke burada olsaydı. Yani aklım ermiyor o elektrikçi nasıl yaptıysa. Sevgili Ronay gel bu kapıyı açayım. Panjurlarımız falan var. E tabi bu, bu böyle kodaman evleri bunlar. Bu T V ünitemiz arkadaşlar. T V'yi göster sevgili Can. yüz yirmi metre zemin oturumu var. T V ünitemiz bu. Sağlı sollu aydınlatma, bir de binanın aksesuarında e, ne yapsın diye, binanın süslü göstersin diye işte o pencereleri koymuşlar. Bu Alman malı, böyle henzli şömlü bir şey yazmışlar. Bu da asansörlüdür. Üstteki galeri boşluğuna bakan odayı da ısıtıyor. Ve Bura herhalde oldu değil mi Can? Ee, Ronay isimleri karıştırıyorum. Basamaklı ledlerimiz de var. Bu merdiven sandıklı merdiven. Hem altta hem üstten arkadaşlar böyle botanik bahçe yapmışlar. Buraya da altı yüz metre arsası, fankoil sistemi var. Ve burada salonla mutfak arasını ayrıştıran bir alan var. Geldik geldik. Çelik kapımız burada arkadaşlar. Çelik kapı burada. Yavaş yavaş size zahmet izlerseniz iyi olur. Çelik kapımız bu. İhtiyacı olan gelsin baksın. Bakmadan etmeden karar da vermeyin. Bu da portmantomuz arkadaşlar. Böyle kapıdan geldik. Seramikler kaçtı? yüz yirmiye yüz kırk mıydı bu tek parça? Ve git kapıdan gelmiş gibi yap Ronay. Cam bugün dinleniyor. Evet, vestiyerimiz burada. Ev full akıllı sistem bir ev. Çevir şimdi yüzünü bu tarafa. Şimdi buradan mutfağa gireceğiz. Buraya değişik aksesuarlar konulur. Arkadaşlar bunlar boya değil, bunlar giydirme. Bir tane buraya yapmış, bir tane buraya. Bunlar terekler, süsler, aksesuarlar. Asma tavan oldukça iddialı. Galeri boşluğu bir tarafa, dünya bir yana, sen bir yana, ah sevdiğim, sevdiceğim diyor ya. Bu da mutfak arkadaşlar. Mutfağımız da bu. Mutfak da yani ben her şey mükemmel diyorum. Aynası iştir kişinin lafına bakılmaz. Yani iddialıdır. Ben çok pof poflamayı sevmiyorum. Gelin bakın, ihtiyacınız varsa kendinizi lüks evlerde yakıştırıyorsanız alın. Mutfak buradan başlıyor arkadaşlar. Bakın tereklerimiz var. Yani böyle özellikle yabancı menşeli kelimelerin sempatizanı değilim. Ben böyle Anadolu gibi size hitap ediyorum. Bunları biz yapmışız. Bunları böyle meksi meksi isimlerle özdeşleşip süslemek istemiyorum. Ocak, üstüne dablumbaz geliyor. Terekleri gösterdik. Dolandık, dolandık. Bunlar da acayip bir şey ya. Ne kadar güzel. Bu da evye, bayağı da şişman. İşte bu gördüğünüz hepsi çekmeceler. Böyle buraya kadar geldik. Biraz geri git, güneş kırıcıyı göster. Şimdi buradan karpuz ektik, dolma yaptık. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma teyze geldi. Buraya da güneşten etkilenmemek için buraya da bir güneş kırıcı yapmışlar. Ve buzdolabı ile buzdolabı ile neyi göstereceğiz? Bura mikrodalga, burası da şişman buzdolabı, sağlı sollu terekler, çekmeceler var. Efendime söyleyeyim, burada bir daha cepler var. Var da var. Şimdi zeminde bir oda var. Ebeveyn banyolu idi. Bak bunlar sensörlü arkadaşlar. Bunlar sensörlü. Zemin katta bu kapıdan geldik. Arka tarafı göstermiştik size. Evin beyni burada. Zemindeki günün birinde yaşlanırız. Başımıza bir hal gelirse bu oda yaşlımıza, bize, hastamıza ideal bir odadır. Metrekaresi de fena değil. Bu birinci oda yüz yirmi metre zemin, yüz yirmi metre üst. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde İmbat Koyu plajına bir kilometre yakınlıktadır. Ve geldik geldik değerli arkadaşlar.
Beyefendinin bana söylemiş olduğu taşlar bu. Bunlar tek taş. Bunlar işte kargo margoyla gelince bunları kırmak ağır, bir de bunlar tek bir taş. Efendime söyleyeyim, nişler de burada temizlik ürünleri koymak için bu tek taş dedik, defalarca demeye çalışıyorum. Genel temizliği henüz yapılmamış. Bu da Hilton dolap, ledler, metler, aynalar. Ayna da böyle köşeli, yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Kapı kalitesi bu. Ee, efendime söyleyeyim. Neyse Ronay seni yormayayım, can gelir bir daha çekeriz. Pe- banyolarda dik büyük camlar yapmışlar. Onu da ön plana çıkardık. Şimdi buranın elektrik aksamı, onu bir dahakinde inşallah daha profesyonel çekeriz. Bu yine Hilton dolap. Burada bir lavabomuz var. Koridorda mutfağa bakmıyor, salona bakmıyor, kimseye bakmıyor. O odacı da odasında duruyor. Ve oradan da bir böyle beş on saniye böyle bir gezdir mezdir yapabildiğimiz kadar yapalım. Böyle gezdir içine sineceği şekilde. Çünkü sen biliyorsun. Aa Can gel bu İtalyan o adamın tablosunu göster. Ronay. Bir daha göster. Biz İtalyancıyı. Arkadaşlar bu cam ses geçirmiyor. Orada uyuyan adamı biz burada lak lak yapınca onu rahatsız etmeyiz. O yapınca biz rahatsız olmayız. Bu İtalyan ressamın tablosu da bu. Öyle çok entelektüeller böyle yabancı kelimelere, yabancı ressamların hayranları var ya, işte siz de gelin bazen işte bu evi düşünebilirsiniz. Ve burayı bir daha böyle yap. Bu, oraya geç, burayı da böyle karşıdan al, iyice anlaşılsın. Yani biz valla çok iyi şeyler var bu evde de. Biz isimleri birçoğu yabancı. Buradan geldik. Bu arkada bir oda. İçinde banyosu var. Burası da bir ayak yolu. Burası da efendime söyleyeyim neydi? E, mutfak. Şimdi çıkalım üst kata. Üst kata çıkıyoruz. Merdiven. Sandık. Sandıklı merdiven. Efendime söyleyeyim içinde ledler var. Ve çıktık Ağrı Dağı'na. Ağrı Dağı'na. Ağrı'ya gittik. Evet, Burhan Çaçan da oralıydı, vefat etti. Sevgili Ejder. Heh. Evet. Şimdi bu Ağrı Dağı'nın zirvesi, bu tabloda o içindeki bu kullanılan malzemeler de bir şey söylemişti burada yazılı da, böyle sıradan bir milyoncudan değil. Bu yelken bezinden değil mi? Yelken bezinden. Ronay sende hafıza var ya. Bende yok. Bu yelkenli Ağrı'ya da selam. Ağrı'ya da selam. Şimdi ne yaptık? Şimdi dönelim. Bir oda gösterdik kaldı.
Kaldı üç odamız. Ve geldik yatak odası arkadaşlar. Bu, bu yatak odası galeri boşluğuna bakan yatak odası bu. Asansörlü, asansörlü şöminemiz de burayı ısıtıyor. Efendime söyleyeyim yatak başları işte ledler metler bir şeyler söylemiştik. Bu yatak buraya geliyor. Banyoyu da göstereceğiz. Önünde de bir balkon var. Ve şimdi döndük. Buraya da buraya bir dönemeçli bir televizyon altyapısı var arkadaşlar. Buraya televizyon gelecek. İşte galeri boşluğumuz da bu. Merhaba. Kimse yok. İşte bu da galeri boşluğu. Wilson. Wilson galeri boşluğu. Orayı da gösterdik. Şimdi buradan bir labirent var arkadaşlar. Kapımızı kapattık. Geldik. Bütün banyolar pencereleri buğulu böyle. E, neli buğulu. Çift cam işte üstten yandan açılıyor. İnsanların talepleri o doğrultuda. Bu da banyonun penceresi. Nişimiz var. Burada tek parça, tek parça cam. Ronay, bunu gösteriyor musun? Ronay. Ha, bu da tek parça bir granit. Klozetimiz burada. Ledli metli çekmecelerimiz de bu. doksan derece böyle bir ayna da var. Kapakları da var. Efendime söyleyeyim yatak odasını da gösterdik. Kapı kulpları yine öyle. Efendime söyleyeyim bu aplikler de sensörlüdür hepsi. Ortak banyoyu gösterelim. Ortak banyoyu. Evet, yine nişlerimiz var burada arkadaşlar. altı yüz metre arsa denize bir kilometre yakınlıkta. İşte buraya da ne yapmışlar? Bir sürü şişman dolap molap yapmışlar. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da böyle baya baya işte zenginlik, paranın. Ya paran bence böyle neye yarar? İşte böyle evler sıcak olur. Bir hastaneye gidersin, doktorlar daha iyi ilgilenir. Araban güzel olur. Ama başka neye yarar acaba? Başka çok şeye yara, yarıyor mu? Yaramıyor. Ya da biraz işte bu pantolon nedir? Bu maviden almışım. Biri dizel, bosmos alır. Ve geldik üçüncü ebeveyn banyolu oda. Bu da üçüncü ebeveyn banyolu odamız. Bütün banyolar standarttır arkadaşlar. Pencerelerinden bahsettik. İşte uzun üstten açılıyor. Nişleri var. Tek parça büyük granit var. Bu da aynalar böyle doksan derece. Döndük, döndük, döndük. Bu dördüncü, üçüncü oda oldu. Yok, bu üçüncü oda mı oldu? Bu dördüncü oda mı oldu? Bu üçüncü oda. Üçüncü oda. Köşeleri alıyorsun değil mi Ronay? Ronay, Bavemi Ronay. Heh, köşeleri de aldık. Bu üçüncü oda. E, zeminde bir tane ebeveyn banyolu oda vardı. Bir tane şimdi gösterdik. Bunu da gösterdik. Hep üç, ebeveyn gösterdik değil mi? Üçü de ebeveyn banyolu. Şimdi bu diğer banyoyu göstereceğiz. Ve geldik geldik son odamız. Dördüncü odamız. Dördüncü odamız da bu.
Dördüncü odamız da bu. Sevgili arkadaşlar, bu da bizim dördüncü odamız. Yani evin fiyatını söylemediğim için beni bağışlayın. Ondan sonra zaten fiyatı söylesek ne söyleme, ev pahalıdır. Yani size bütün evler pahalıdır. Gelin bakın ama ben daha farklıyım, ben kralım derseniz o zaman bu evi alacaksınız. Üç buçuğa da evler var, iki buçuğa da var. Şimdi insanlar beni arıyor, diyor ki ev var mı? Ben diyorum var, param az, iki buçuk gösteriyoruz, almıyor. E, herkes de haklı olarak güzel şeyler düşünüyor. O vesileyle sevgili arkadaşlar bakmadan almayın. Fiyatları söylemediğim için bu ev için, bu ev için bütün evlerde ilk iki saniyede fiyat söylüyorum. Bunu söylemediğim için beni bağışlayın, elimde değil. Ee, saygılarımla iyi günler. Kaç dakika?